Galip gelen taraf Akkaya Mali Müşavirlik takımının başarılı kaptanı Gökhan'la beraberiz. Hocam, bu akşamki skor muhtemelen seni fazlasıyla tatmin etti. O ona sıfır sahadan galip ayrıldınız. Güzel gollere imza attınız takım olarak. Sen de bir güzel gole imza attın. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Yani on sıfırlık maçta benim bir golümü vurgulamasan iyi olurdu ama neyse. <laughs> Güzel maçtı. Arkadaşların ayağına sağlık. Ee, çok keyifli maçtı. Biz böyle maçlar oynamaktan çok zevk alıyoruz Rakipbul'la. Ee, geçen son maç biraz tatsız geçti. O tarz maçları istemiyoruz. Yani yenmek ya da yenilmek çok önemli değil. Gerçekten mühim değil. Çok keyifli bir maçtı. Biz çok zevk aldık. on sıfır biz yenilsek yine zevk aldık. Öyle maçlarımız da var yani. yedi sıfır, sekiz sıfır yenildiğimiz maçlar. Ee, bu arada ben maçın hakemine değinmek istiyorum. Çok ilginç bir yönetim. Yani ben böyle bir yönetim görmedim. Ee, maç on sıfır olmuş hala e, top hareket halinde diye maç durduruluyor. Anlamıyorum yani. Ee, rakibin üç tane net kırmızı kartı var. Yani verilmiyor, bunlar verilmiyor. Hep bizim maçımıza denk geliyor. Hocamız yeni galiba. Neyse, alışacak. Ee, ilk başlarda böyle oluyor. Söyleyecek fazla bir şey yok. Abdullah'a da düğünü hazırlıyoruz. Eylül'de düğünü var. Göbeği eritmesi lazım. Ee, tabii. Böyle artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Arkadaşların <laughs> Akdeniz futbolu, hakemden bu arada taciz var. Ee, arkadaşların e, güzel e, dilekler için teşekkür ederiz. Rövanş için de oynarız. İki hafta, üç hafta sonra. Ne zaman isterlerse. Sizin de ayağınıza sağlık, hocamın da ayağına sağlık. Şaka bir yana. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki, teşekkürler, başarılar.